Zebra ispinozları kafes ortamında beslenmesi kolay olan kuş türleri arasındadır. Kanarya ve sakalar gibi çok narin değillerdir. Her ortama uyum sağlayabilirler. Bu kuşların rengi gri, göğüslerinden siyah çizgi ve kanatlarının altında beyaz benekli kahverengi bir desenden oluşur. Ancak diğer tüm evciller gibi doğal hayatlarından alınıp evcilleştirildikten sonra çeşitli renk mutasyonlarına uğramışlardır. Üreticilerin yapay seçilimi ile birçok renkte zebra ispinozu bulunmaktadır. Ana yiyecekleri darı çeşitleridir. Besin olarak en çok akdarı, tohumlu bitkiler ve böceklerle beslenirler. Kalsiyum dişiler açısından çok önemlidir. Özellikle yumurtlama döneminde kalsiyum ihtiyaçları artmaktadır. Bu yüzden kafeste kalamar kemiği, gaga taşı, kuş kumu bulundurulmalıdır. Bu kuşlar genellikle yatay olarak geniş kafeslerde ve salma diye tabir edilen geniş alanlarda barındırılırlar. Çok fazla özel bakıma ihtiyaç duymayan zebra ispinozları için sakin, gün ışığı alan ve hava akımından uzak bir köşe yeterlidir. Erkek olanların gagaları koyu kırmızı ve kafaları büyüktür. Dişiler daha küçük bir kafa yapısına ve turuncu gagaya sahiptir. Yavruların gagaları siyaha yakın koyu gri renginde olup üç aylık bir süreçte cinsiyetine göre renklenmektedir. Zebra ispinozlarında cinsiyet gaga renginden, erkeklerin karakteristik tüylerinden ve ötümünden ayırt edilebilmektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.